Dr. Canan And, 40 yıllık emeğiyle kazandığı birikimini, Cumhuriyet ilkelerini yaşatmak ve eğitime katkıda bulunmak amacıyla Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne 3 daire bağışladı.
Köln yakınlarındaki Düren'de uzun yıllar diş hekimi olarak çalışan Dr. Canan And, 40 yıl süren emekleriyle kazandığı birikimini, eğitim alanında önemli bir adım atarak topluma kazandırdı. Eğitime yaptığı bu yatırımla, Cumhuriyetimizin temel ilkelerini yaşatmayı ve kadınların eğitimine katkıda bulunmayı amaçlayan Dr. Canan And, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne 3 daire bağışladı. Dr. Canan And, 2017'de İstanbul Ataşehir'de, 2019'da Zeytinburnu'nda ve 2024'te Düzce'de aldığı dairelerle, Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'nin şubelerinin kira yükünden kurtulmasına ve eğitim çalışmalarına daha fazla odaklanabilmelerine olanak sağladı. Bağışlanan bu daireler, şu an Dr. Canan And Eğitim Evi ve Çağdaş Etkinlik Merkezi olarak hizmet vermeye devam ediyor. Düzce'deki şubenin açılışında konuşan Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği Genel Başkanı Profesör Doktor Ayşe Yüksel, Profesör Doktor Aysel Çelikel, Doktor Onur Öymen ve Düzce Şube Başkanı Canan Çağatay, Doktor And'a eğitime verdiği desteği dolayısıyla teşekkür etti. KRV Seçim Hakkı girişimi Bahattin Gemici ve arkadaşları eğitime destek veren Doktor Canan And'ı kutlayıp bir buket çiçek hediye ettiler. Doktor Canan And, bağışının ardındaki motivasyonu şu sözlerle açıkladı. Beni Cumhuriyet okulları okuttu. Bu sayede varım. Cumhuriyete olan borcumu bu şekilde ödemek istedim. Mustafa Kemal Atatürk'ün kadınların eğitimine verdiği önemin ışığında, aldığım eğitimi, benden sonraki nesillere sunmak benim için her zaman en büyük hayalim oldu. Alınteri ve bileğimin hakkı ile çalışarak, biriktirdiğim para ile aldığım daireleri Çağdaş Yaşamı Destekleme Derneği'ne armağan etmekten mutluluk duyuyorum. Eğitime yapılan yatırım, en büyük yatırımdır. İyi eğitim gören çocuklarımız ve gençlerimiz Atatürk'e ve Cumhuriyetimize sahip çıkacaklardır.